Evet, merhaba dostlar. Gün geçmiyor ki acı bir haber duymayalım. Değer verdiğimiz insanlar ya da hiç tanımadığımız bir insanın acı haberini duyduğumuz zaman üzülüyoruz. Rabbim dünyadan, fani dünyadan öbür dünyaya giden tüm sevdiklerimizi, sevenlerimizi rahmetiyle müjdelesin. Bu dünyadan öbür dünyaya giden tanımadığımız insanlara da Rabbim iyi niyetlerimizle yaptığımız duaları onlara da inşallah haberdar eylesin. Peygamber Efendimiz'e de yapılan bu dualardan haberdar eylesin inşallah. Zor günler, zor süreçler birlikte başarılır. Biz bu zor günleri, zor süreçleri birlikte başaracağız. Dünyasını, dünyayı kazanmak için harcayan ve nefsani duyguları dünyaya daha çok olan insanlar inşallah bu imtihandan fazla yara almazlar. Dünya paranın üstüne kurulmuş bir düzen. Kapitalin üstüne kurulmuş bir düzen. Güç. Yani güç kimdeyse yani böyle olmamalı. Yani çünkü haklı güçlü olmalı. Mazlum, mazlum olduğu için güçsüz görülmemeli. Rabbim verdiyse mazlumu ezdiye vermedi. Garibi ezdiye vermedi. Düşkünü ezdiye vermedi. Sen çok çalıştın, kafan çok çalışıyor bu yüzden. Sen çok çalıştın, kafan senin çok çalışıyor diye sana vermedi. Sen imtihandasın. Kazandığın kazancın hiç tanımadığın bir insanın hissesinden gel.
İmtihandasın deyip de güç durumda olan insanı düşük görmene gerek yok. İmtihanında sen de varsın ki seninle karşılaştırdı. O imtihanında, evet. Ve sen de o karşılaştırdığı kişiyle imtihandasın. Niye bunu böyle düşünmüyoruz? Evet. Konuları tam olarak anlamak için önce anlamak gerek. Dinlemek gerek. Sonra zaten ben anlamadım demez kimse. Gönlen, kalben, yürekten dinleyenler mutlaka anlar. Ne bileyim böyle konuşmak istedim. Evet, bazen olur ya öyle bir şey. Çünkü bugün ve son birkaç aydır sevdiğimiz insanları kaybediyoruz. Hayatlarını kaybediyorlar ve biz onların cenazelerine bile gidemiyoruz. Gidemiyorum, kısmet olmuyor. Çok geç duyuyorum. Üzülüyorum tabii. Rabbim mekanlarını cennet eylesin. Allah tüm insanları korusun inşallah. Yüreğiyle her nerede olursa olsun bulunduğu yerde var olmak için mücadele eden yürekli, samimiyetle, merhamet yüklü insanların artarak çoğalmasını Allah'tan diliyorum. Rabbim ülkemize birlik, beraberlik, bütünlük daim eylesin inşallah. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.